MagVibes'tasınız. Survivor'da Acun Ilıcalı sonunda çileden çıktı. Ada konseyinde Nagihan ve Aleyna birbirine girdi. Ve Acun Ilıcalı da sandalyeyi duvara fırlattı. Hazırsanız başlayalım. Yeni yılla beraber ekranlara gelen Survivor All Star hız kesmeden devam ediyor ve sürekli gergin anlar yaşanıyor. Önceki gün Survivor Mustafa Kemal, Merve Aydın ve Yunus Emre arasındaki tartışma konseyde büyümüştü. Acun Ilıcalı da konseye ara verilmek durumunda kalmıştı. Son bölümde ise Nagihan ve Aleyna şimdi birbirine girip tartışmalara girdiler. Nagihan'ın Aleyna'yı itmesi sonucu konseyde gerilim dolu anlar yaşandı. Acun Ilıcalı da Nagihan'a sinirlenerek her gün olay çıkarıyorsunuz. Kız ağlayarak gitti, her gün bir şey çıkarıyorsunuz, ne istiyorsunuz siz diyerek çileden çıktı ve sandalyeyi fırlatarak konseye ara verdi. Gerçekten Acun Ilıcalı'yı artık bu şekilde görmemiz, sinirleri artık gerçekten Survivor'da zıpladı. Daha önce Survivor'a da baskın olmuştu hatırlarsınız. Acun Ilıcalı ta o zamanlardan beri sinirlerinin böyle sürekli yükseldiğini görüyoruz kendisinin. Ayrıca Survivor'da haftanın 3. eleme adayı da belli oldu. Survivor All Star 2024 başladığı andan itibaren, ekranlara geldiği andan itibaren tansiyonları sürekli yukarıda tutuyor. 5 Şubat Pazartesi akşamı 26. bölüm yayınlanmıştı. Burada da haftanın 3. eleme adayı oynandı. Eleme sonunda Yunus Emre ile Yasin arasında bir tartışma çıktı. Ada konseyinde ise Mustafa Kemal ve Merve Aydın'ın arasındaki yaşanan tartışma Yunus Emre'ye kadar sıçradı. Bu anları izledik. Acun Ilıcalı da üçlüyü uyardı. Mustafa Kemal ve Yunus Emre'ye ödül cezası verdi. Dün akşamsa ekranlarda yine gergin anlar yaşandı konseyde ve Mustafa Kemal ile Yunus Emre yine birbirine girdi. Artık böyle de olunca Mustafa Kemal oylamada 7, Yunus Emre ise 4 oy aldı. Böylece de bu haftanın 3. eleme adayı Mustafa Kemal oldu. Tartışmalar nedeniyle Yunus Emre 2 ödülden yararlanmama, Mustafa Kemal ise 3 ödül cezası aldı. Acun Ilıcalı konseye ara vermek durumunda kalmıştı. Her iki yarışmacıyı da böyle bir durumun bir daha yaşanmaması gerektiğine dair bir uyarıda bulundu. Survivor'ın yayınlanan son bölümünde ise Nefise ve Aleyna arasında bu sefer bir tartışma çıktı. Aleyna yaşanan bu tartışmayla alakalı olmadığını, Nefise ile alakalı olmadığını ve kendisinin doldurulduğunu söyledi. Araya giren Nagihan ise artık sinirlerini tutamayarak Aleyna'nın takımı zehirlediğini söyleyerek arkadaşına sarı yılan ifadelerini kullandı. Bunun üzerine de Nagihan oylama yapılmadan önce Aleyna'nın takımı kışkırttığını, Sercan'ın da kendisine karşı doldurduğunu ifade ederek daha da olayı yukarılara taşıdı. İkili arasındaki bu sürece Acun Ilıcalı oylama var konuşmuyoruz dedi. Oylama bittikten sonra ise Aleyna Sercan'a dönüp ben seni etkiliyor muyum diye sordu. Konseyin ilerleyen dakikalarındaysa araya giren Nagihan ayağa kalkarak Aleyna'yı itti. Artık gerçekten inanamıyorum bu sürece. İki yarışmacı arasında bu kadar olayın yaşanması Acun Ilıcalı Aleyna ve Nagihan'ı dışarı çıkartarak devam etti. Gözyaşlarını tutamadı bu şekilde Aleyna ve kendini bir şey sanma Nagihan Karadere diyerek de bağırınca Acun Ilıcalı da artık tepesi attı ve sinirlerine hakim olamadı. Bu olayların ardından Nagihan gülünce Acun Ilıcalı sizin hakkınızda insanların konuşması yasak mı? Her gün olay çıkarıyorsunuz. Kız ağlayarak gitti. Her gün bir şey çıkarıyorsunuz. Ne istiyorsunuz siz? Kavga mı, kaos mu diyerek oturduğu sandalyeyi fırlattı. Acun Ilıcalı konseyi yarıda keserek de yarışmacılara gitmelerini söyledi. Aranın ardından da yayına başlayan Survivor'da Nagihan tek kalmış. Ertesi gün yayınlanacak olan yeni bölüm tanıtımında Acun Ilıcalı'nın Nagihan'a söylediği sözler sanki bir diskalifiye sinyalleri verdi. Acun Ilıcalı Nagihan'a olmadı, sinirlerine hakim olamadın, çok güzel birliktelik yaşadık. Yıllarca da çok güzel birlikteliğimiz oldu. Bunu hiç tadını kaçırmadan sen ne bekliyorsun? Her dakika olay çıkaracaksın. Biz de tamam mı diyeceğiz dedi. Siz bu bölümü izlediniz mi? Nagihan'ın sizce diskalifiye olacak mı sizce? Yani ne düşünüyorsunuz bu olaylar hakkında? Sizce kim haklı, kim haksız, kimi tutuyorsunuz ve bu olaylar hakkında ne düşünüyorsunuz? Çünkü Survivor başladığı andan itibaren yüksek tansiyonlarla gidiyor. İşte baskınıydı, sürekli bir tartışma, o onu itiyor, bu buna bunu yapıyor. Sizin desteklediğiniz yarışmacı hangisi? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ve Acun Ilıcalı'nın bu sinirlerinin zıplaması hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce çok bile mi dayandı gerçekten bu sürece kadar? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Daha fazlası için Magvibes'e abone olmayı, beni takip etmeyi unutmayın. Magvibes'e kalın.